Günaydın. Günaydın dostlar. Bugün Phi Phi Adası'na gidiyoruz. Saat on iki, on iki otuzda beni alacaklar servisle otelin önünden. Ee, daha sonrasında ferry ile beraber iki buçuk saat, iki saat süren bir yolculukla Phi Phi Adası'na gideceğiz. Birazcık vaktim var. Hazır müsaitken bir spor yapayım diyorum. Birazcık ip atlayayım orada. Hadi bakalım gidelim. Burada böyle bakın. İnsanlar fotoğraf çekiyor. Ben de çekindim burada. <laughs> Böyle güzel noktalar var. Aqua Beach. Bangla Road'un oraya geldim. Burada ip atlayacağım. Burada yer en azından müsait. Bakın Bangla Road. Şöyle şu karşıda. Arkadaşlar şu anda feribot seferlerinin yapıldığı limana geldik. Arkadaş bizi bıraktı buraya. Şöyle check-in yapmamız gerekiyor. Şöyle sıraya doğru gidelim hadi bakalım yavaş yavaş. Phi Phi'de dört gün kalacağım için artık ayrıldım öteki otelden. Valizimle beraber gidiyorum. Kalabalık ya. Kalabalık gidiyorlar.
Hello, Benny.
Evet. Hiç değil, Allah'ını seviyorsan bu ya, kocaman şöyle sıra var.
Okay, this is your boarding card. If you're ready, you can boarding gate two.
Aha, thank you. Okay, thank you.
ขอบคุณค่ะ
Thank you, thank you, bye bye. Hello. This one. Thank you.
Evet. Okey, gidiyoruz. Hello. Böyle gidelim bakalım. Feribotumuza doğru gideceğiz. Ben vallahi feribotta uyumayı düşünüyorum. Çünkü çok az uyudum. Çok nazikler. Sadece birkaç tane Brezilyalı nazar mı değdi artık ne? Gerildiler. Birazcık fazla gerginler. Ya da bugün herkes birazcık gergin. Ya da ben mi gerginim? Bilmiyorum. Biniyoruz, bindik. Hay. Motordan mı düşmüş? Ne yapmış? Valizleri alttan aşağıya doğru.
Put your bag in the front.
Back in front.
Yeah, back put it in front of the board. Put your
Oh, içerisi serin ya vallahi. Bavulları en öne koyacak, en öne koyacakmışız. Ben de en öne koyayım. Sonra da gideyim bir yere oturayım. Güzel. Uyumaya çalışacağım, bakalım uyuyabilecek miyim? Phi Phi Adası'nda görüşürüz.
He did it.
Evet. Arkadaşlar, Phi Phi'ye doğru gidiyoruz. <laughs> Orada birkaç sürprizim var size. Buradan bu kadar. Bu sandviçi alacağım. Artı bu sandviçi alıyorum. Burası çok güzel, serin. Burada yiyeyim, ondan sonra. Ben şimdi bu sandviçle bu kolayı bir gömeyim. Çünkü sabah kahvaltı da yapmadım. Sabah sadece bir pineapple smoothie içtim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Phi Phi Adası'na doğru dönüyoruz. Şimdi orayı, şurayı çekmek istedim.
You have been to Italy, uh, Morskie Oko. They have similar vibe.
Say hi. Say hi.
<laughs> Şeyma, <laughs> but I'm not Turkish.
What's your name? Şeyma. Okay, but she can speak Turkish little.
<laughs> Biraz.
<laughs> Şimdi burada tanıştık. Defa Phi Phi'ye gidiyormuş. Ee, burada birazcık muhabbet ettik. Kendisi Tunuslu. Ee, daha önce İstanbul'a gelmiş. Azıcık İstanbul hakkında, Türkiye hakkında bilgileri var. Ama şimdi biz oradan değil de daha çok burayı keşfetmeyi istiyoruz, değil mi? We, we have to explore this island, right?
Yes, true.
Yeah, it's true. Looks amazing.
What can I say? So right now we are coming to Lanta Island. You are not yet in Phi Phi.
Uh-huh. Then this is not Phi Phi, right?
Uh, I saw a guy with the paper and it says Lanta Island, and he was asking anyone who is, who wants to go down in Lanta to come to the front.
In about five minutes, we will arrive at Don Sai Pier.
Evet arkadaşlar. Phi Phi Adası'na gelmiş bulunmaktayız. İlk adımımızı atıyoruz. Hadi bakalım. Fast boat. Zamanınız yoksa, yani bir haftalık falan geldiyseniz buraya, kesinlikle fast boat kullanın. Ferry falan kullanmayın. Ben uzun kalacağım için benim için sıkıntı yok. Ama inmesi binmesi falan ayrı dert. Baksana abi.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Şimdi şuradan Google Maps'ten bakalım benim otel ne kadar uzaktaymış ya. Hello.
twenty-five per person, sir. Tax twenty-five per person, please.
Okay.
Can you give me first? Okay.
How much?
Have a nice day. Yep, this for two. ten, twenty, and twenty. Yep. Have a nice day. Yep.
Hey, please.
Can you say please?
Okay, thank you.
This is uh, your four person.
Şey aldılar.
Okay, please give to her.
Geçiş ücreti. Good luck baby.
Have a nice day.
Evet.
Hello.
Hi.
This is, this is my friend.
Merhaba.
Merhaba. Ali ben. Senin ismin ne?
Güzel.
İzem. Memnun oldum. Hi. How are you? Beraber Phi Phi Adası'nda keşfedeceksiniz ha gençler.
Evet.
Süper. Sen de Polonya'dasın. Ha. Ne zaman oldu bak dur o zaman dur sana birkaç soru sorayım ya.
Hayır.
Ne, ne kadar oldu sen Polonya'ya gideli?
yedi sene.
yedi sene. Ee, ondan önce Türkiye'de ne yapıyordun? Direkt mi gittin yani?
Ee, Okulumu bitirdim. Sonra eşimle beraber Polonya'ya taşındım.
Direkt gittin. Süper ya. Memnunsun hayatından. Dünyayı geziyorsun.
Evet.
Süper. Bu kaçıncı ülken?
Yani Avrupa'yı hemen yani bitirmeye çalışıyorum. Şu ilk defa e, Avrupa dışında bir yere geldim.
Süper. Asya çok güzel ya. Ben Asya'ya ilk defa geldim.
Evet. Gerçekten.
Hadi keşfedelim Asya'yı. <laughs> Hadi gidelim. Hadi enjoy. Take care.
Thank you. Thank you.
Bye bye.
Bye. Hope we see you.
Bye bye. <laughs> Bu Phi Phi Adası'ndan sonra da şey karar verdim.
Ay. Orada bir bakalım on on beş gün kalacağım. Çünkü daha hani orada Old Town var, plajlar var, onları şey yapacağım. Ama gidiyorlar, daha sonra gelecek. Hello. It's for info. Hadi gidelim. Hamburgerciler, her şey var burada. Burayı zaten sonra gezeceğiz. Ben ilk ada, adaya adım atışımızı size gösteriyorum. Bu adaya inince de böyle bir değişik bir hava çöktü üstüme. Çok güzel bir havası var, çok güzel bir atmosferi var. Turlarımızı alacağız. İşte arkadaşım beni alacak şimdi. Ben otele yerleştirdikten sonra e, size de bir sürprizim var demiştim ya. Onunla, o beni e, haber verdi otele yerleştiğinde. Sanırım e, Viewpoint'e çıkacağız. E, o burada yaşıyor. E, burada tanıştık. Bakalım neler bizi bekliyor. Ben de çok merak ediyorum. Ben e, ona seni takip edeceğim dedim. <laughs> Bakalım nerelere götürecek, ben de merak ediyorum. Exchange. Böyle arabalar sağlı sollu geçiyor. Ben böyle hızlı hızlı gösteriyorum. Zaten nasıl olsa geçeceğiz diye. Çok güzel arkadaşlıklar edindim burada. Çok güzel insanlarla karşılaşıyorum. Daha dördüncü günüm olmasına rağmen e, hiç yani beni üzen, beni kalbimi kıracak ya da ne bileyim e, hani karamsarlığa düşürecek hiçbir şey olmadı. Başıma da hiçbir şey gelmedi. Aslında kendi kendime kötü şeyler yani yapmama rağmen ne bileyim hani birazcık çantamı unuttum. Benim kendim dikkat etmem lazım birazcık. <laughs> Burada incik boncuk. Ben de alacağım birkaç bir şey. Ama şimdi hemen gitmek istiyorum otele. Uf, terden suya battık. Arkadaşlar, Viewpoint ikiye doğru geldik. Ah, yanımda Pinky var. Pinky size bahsettiğim sürpriz. <laughs> Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Bu yorucu yolculuğun arkasından birazcık gözlerimizi hak ettiği manzaraya kavuşturacağız. Buraya gelirken elli baht ödedik. elli baht. Kişi başı elli baht ödedik. Bir on beş dakika sürdü buraya çıkmamız bu arada. Ama başardık, sıkıntı yok. Phew. Burada böyle bir kafe var. Viewpoint Cafe diye. İnsanlar drinklerini almış içiyorlar. Uf!
It's good view. Buraya gelmeden önce Pink'le konuştuk. Dedim ki ben ilk defa geliyorum. Ne yapmak istiyorsun? İşte gün batımını izlemek istiyorum Viewpoint'te falan. Hemen iner inmez feribottan koşarak buraya geldik. Her zamanki gibi her yere koşarak gidiyoruz. Burası mükemmel ya. It's amazing. Size diyordum ya hani burada şaşırmak, şaşırmam diyorum ama her gün yine kalktığımda yine şaşırıyorum. Viewpoint'ten herkese selamlar.
Hi.
<laughs> Pink'le e, size bahsetmiş olduğum sürpriz Pink'ti. Kendisiyle konuştuk. Buraya Phi Phi Adası'nda kendisi bir günlüğüne gelmiş. You are here for one night. One, yeah.
Yeah, just one night. Arrived today.
Yeah. So how is your experience?
Uh, for me, it's nothing here. Like chill, like sunbath, like drink beer, sunset right now too.
Chill. Drink beer, yeah? Yeah.
And tonight party.
Yes. <laughs> Let's go. I just enjoy the view, guys. Enjoy the view. So Pinky, did you have been uh, Koh Phangan before?
Yeah, many time.
Yeah, many times.
Yeah.
So how was your experience there?
There's like chill and the one thing you have to go like full moon party.
The full moon party, yeah?
Yeah, but there's also have a half moon party too.
Half moon party. So every every day or just one week?
Yeah. No, full, just one day per month.
One one day. So the end of the month, right?
Yeah, yeah.
Yeah, I'm here. Maybe I can film it.
Let's go.
Let's go.
And you have to go Koh Tao, Tao Island.
Koh Tao.
Yeah, Koh Tao for scuba diving, for chill there.
Yeah. Yeah, I will. <laughs> I will do it. And then Krabi.
Krabi is close to here, like next to here.
Next year, yes.
Krabi, yeah.
And after, finally, right? Finish. When finish Thailand, you have to go Krabi. Arkadaşlar, size Viewpoint'ten saygılarımızı gönderiyoruz. Say hi from Turkey. Say hi to Turkey. Bye bye. <laughs> Hepinize Phi Phi Adası'ndan günaydınlar diliyorum. Dün gecenin ardından o kadar sessiz, sakin, güzel bir hava var ki burada. Birazcık bu sahilde yürüyelim. Bugün sizinle Maya Bay'e e, özel tekneyle gideceğiz. Yani şansım birazcık yaver gidiyor. Dün akşamdan da bahsedeceğim. Şimdi Pink'in burada çok ünlü olduğu için e, bir sürü fanları her yerde ve yardımcı oluyorlar kendilerine. E, şimdi normalde burada turu sordum bir kişi. Kişi başı hani Maya Bay'ti, diğer adalardı vesaire. Kişi başı işte sekiz yüz Baht falan diyorlar. Şimdi biz private e, tekneyle geçeceğiz. Yani on kişi on beş kişi gideceğin tur, tur fiyatına özel gideceğiz. E, Pink sağ olsun. <laughs> E, buralarda sözü geçen birisi kendisi. <laughs> Bakın be, beyler bayanlar, şöyle arkamı da alayım şöyle. İnanılmaz bir yer. Şimdi biz kahvaltıda kahvaltı falan yapacağız. Saat e, on gibi falan da sanırım e, turumuz başlayacak. Hadi bakalım bugün neler yaşayacağız. Ben de çok merak ediyorum. Görüşürüz. <laughs>
Hi. Good morning.
Good morning. How was your night?
Um, I'm not drunk, but uh, little bit tired.
Şu an sabah erken olduğu için e, dükkanlar daha açılmamış. E, biz de kahvaltıyı yapıp özel teknemize doğru gideceğiz. Burada tattoo yerleri var. E, <laughs> dün birisiyle konuştum. Bir e, şurada bir tane dövmem var belki hani üzerine recover yapabilir miyiz falan filan dedim. bin beş yüz baht dedi. Uh, this is the Thai, Thai boxing show, right?
Yeah, I think yeah, for Thai boxing. Sure.
Yeah. If I if I drink too much alcohol, maybe I can fight here, right? <laughs>
Maybe.
Here?
Yeah, maybe.
Let's go.
Yeah. ขอบคุณ มากค่ะ ครับ โอเค
สวัสดี ค่ะ Evet, menümüz geldi.
ไป
อ่าเผื่อว่า
Aha, breakfast.
โอเค Yeah.
Burada Egg Benedict var. Burada. iki yüz otuz baht. iki yüz baht. Ama bak kocaman. English breakfast, American breakfast. Scrambled egg toast. Egg omelette with cheese. Kruvasana geçti. Abi ben şunu deneyeceğim ya. Eggs avocado. Espresso yetmiş baht. Americano seksen baht. Cappuccino seksen. Latte seksen baht. You wanna share some pancakes with me?
Yes, sure.
Sure. You decide. You, you choose. Okay.
Pancake, right?
Yes. Bir tane de avokadolu yumurta söyledim. Arkadaşlar şimdi size göstereyim. Şöyle bir içeceklerimiz geldi. Biz kahve söyledik. Soğuk latte. Şöyle. How's taste?
For me, I order vanilla latte. It's a it's same like you, but I just have like a smell latte vanilla. For you, just only latte, right? But for me, I have smell vanilla.
Yes, latte. Yeah, yeah. İnanılmaz. İnanılmaz. <laughs> Uh, we will go to Maya Bay for with pri- can you tell us about?
This this plan, the first plan, it actually like they, they didn't go Maya Bay because this private boat we will go like around around this island, around like island like close to us, but uh, we can like uh, uh, offer more price and can go Maya Bay.
Mm-hmm. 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 Yeah.
And we they talk about if go like early and morning.
How much we should pay extra?
Um, I'm not sure. I have to ask.
Okay.
But yesterday they say maybe two thousand five hundred to go Maya Bay.
Mm-hmm. Yeah, okay. And tell
Or we if we want if we wanna go like another pay more, we just pay more money. But I think it's fine.
Okay. Okay, no problem.
It's gonna be fine.
I wanna film. Okay.
<laughs>
That's okay. Aha, geldi. Yemeğimiz geldi. Evet. Mükemmel.
This is the croissant tuna cheese.
Aha.
I just changed from uh, ham, it, it, bacon.
Bacon.
Before it's a bacon cheese, but I don't like bacon, so I changed bacon to tuna.
Hı hı. Ah, you don't like. Aha. It's called afiyet olsun. Enjoy your meal. <laughs>
Thank you.
Arkadaşlar, avokadolu eggs avokadom da geldi. Yanında ufak üç tane turp koymuşlar. Gayet güzel, delicious gözüküyor. Bakın şimdi size hatta şöyle patlatacağım bir tanesini. Şöyle mi? Böyle patlatmak istiyorum. Şöyle bir manzara oluyor. Müsaadenizle bunu yiyelim bakalım. Hmm. Hmm.
Wow.
Yumurta. Yumurta. It's amazing. Yumurta tam istediğim gibi akışkan. Avokado yumurta. Sabah sabah burada yiyebileceğiniz fresh kahvaltılardan bir tanesini tercih ettim. Çok güzel. Biz şunu bitirelim artık. Daha sonrasında artık yiyeceğim yavaş yavaş. Teşekkürler. Thank you. Evet arkadaşlar, şimdi bir de kahvaltının arkasında şöyle tatlı bir şey söyledik. Pankek, dondurmalı pankek. Okay, taste it baby. Hmm.
Or maybe later.
Maybe later. Oh. How does it look like?
Mm. Too heavy.
Too heavy?
Mm.
Evet, bakalım. Avokadoyu gömdük. Yumurtalı çok güzeldi, çok lezzetliydi. Şimdi tatlıya bakalım, deneyelim. Çatalla, Türk usulü bakın çatalla direkt bölüyorum. Bölünmüyor gerçi de. Direkt böldüm. Hop.
Hmm. Güzel.
Happy.
Ya birazcık kekimsi yani şey, pankek gibi değil. Bizim birazcık daha pofuduk kek gibi yapmışlar. Dondurması güzel. Güzel, fena değil. Şimdi artık e, tekneye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi teknemize doğru gidiyoruz. Şu anda suyun çekildiği yerden yürüyoruz aslında. Sabah bahsetmiştim. Hani su gidip geliyor falan diye. Bazı bölgelerinde hala gelmemiş.
ก็ สำหรับวัน นี้นะ คะ เราจะ เดินผ่าน ทะเล
O yüzden yürüyebiliyorsunuz hala. Bu da şu anda buralar denizmiş yani eskiden. Hey Pinky! <laughs> Bota doğru. Bakın sahilden şu kadar uzaklaştık. Gidiyoruz. Su bu arada var ya çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz. This one?
That one.
That one? Bakın şu bize el sallıyor ilerideki.
Okay, okay.
What?
She he he say over here.
Okay, bekleyin diyor, geliyorum diyor.
Okay, so for Thai people, we have to pay forty because we are local.
Hı hı. Hı hı.
But uh, for foreigner, uh, for I'm not sure, like ticket go in, Maya Bay four hundred baht, but you have to pay by yourself.
Hı hı. Yes.
Yeah.
Let's see what happens. Say yay! <laughs> Birazcık derine doğru gidiyoruz. Evet, bizim özel teknemiz bu sarı olan. Be careful, phone. Hello. Be careful, be careful. Sawadika. How are you? Good, good, thank you. Can you think it? Bak bana yardım etmiyor, görüyor musun? Tek başıma çıkmaya çalışıyorum. Okay. Okay, thank you.
Okay, how you feel?
I'm exciting. Woo! What's your name, bro?
Me?
Yes.
Rip.
Rim.
Rip.
Rif.
Rip.
My name is Ali.
Ali.
Ali, yes.
Ali.
Nice to meet you, Rif.
Yeah.
You show me around. Yeah. You show us today.
Yeah, I can show you around.
Yeah. Woohoo! What do you feel? How do you feel?
It's good. I want sun oil.
Yeah, it's very hot today, right?
Yeah.
Evet, sıcak olmaya başladı arkadaşlar. Ben bir kremleneyim. Ondan sonra üzerimi de çıkartayım. Hadi bakalım ne yapıyoruz, göreceğiz. Yavaş yavaş yola çıkıyoruz.